Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha beraberiz. Kanalına abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Şen ve şakrak ve güzel günler diliyorum. Evet, falıma başlıyorum. Tuğçe için bakıyoruz. Tuğçe adlı izleyicim için çok güzel bir balık var. Büyük bir balık var burada. O balığın üstünde bir insan var. Sana doğru geliyor. Fakat önünüze birisi girmiş. Sana ulaşmaya çalışıyor ve bir türlü ulaşamıyor. Önünüzde başka bir engel var. Fakat siz o engeli aşıyorsunuz. Dolu bir kalp var. Birbirinizi çok seviyorsunuz ve ok işareti de kavuşacağınızı gösteriyor burada. Ama nedense birisi araya girmiş gibi. Fakat o engeli aşıyor, onu aşağı doğru ittirmeye başlamış ve o kişi gücünü kaybediyor görünüyor burada. Evet, burada da kalbin çıkmış, balığın da gözüküyor burada ve birbirinize ulaşmaya çalışıyorsunuz. Öyle gözüküyor ama şurada da bir araya gelmiş görünüyorsunuz. Bütün sıkıntıları atlatıyorsunuz ve bir araya geliyorsunuz diye gözüküyor. Burada da karşılıklı bir görüşme var aranızda, dediğim gibi ve bir balık var burada, bir kuş oturmuş yuvaya. Bu da senin ticari hayatta güzel başarılar ve evle ilgili bir niyetin görünüyor ve bir kutu var, hediye gelecek. Beklediğin bir kağıt varsa devlet dairesinden, ehliyet ya da başka bir sınavla ilgili bir sonuç, o sonucu da çok güzel alacaksın diye görüyorum orada. Kağıt ilan gibi bir şey çıkmış ve mutluluk ilanı var orada. Davetiye gibi bir şey var. Öyle gördüm. Burada bir üzüntü görüyorum sende. Bir olaylardan dolayı bayağı bir üzülmüşsün. İçin kararmış. Gözyaşı dökmüşsün. Fakat maddi açıdan bu ayın 22'sinden itibaren 2 haftalık süre içerisinde güzel bir maddi yükseliş görünüyor ve aşkla ilgili çok güzel bir kapın çalınacak. Çok büyük bir aşk var hayatında. Güzel bir aşk geliyor ve gerçekten de mutluluk dolu zamanlar geliyor sana. Ama bir haber, beklediğin haber gecikmiş ve bu haber sende üzüntü yaratmış. Teklifte bir üzüntü var. Her ne teklifi bekliyorsan maddi açıdan o teklif henüz gelememiş, biraz gecikmiş. Fakat üzülüyorsun ve aşkta da üzüntü var. Bir ayrılık yaşamışsın daha öncesinde sen. O ayrılık seni gözletmiş buradan. Ama fakat o ayrılığın senin şimdiki başlayacağın ilişkiye engel olduğunu görüyorum ben. Fincanında da çıkıyor. Diğer insanı bırakmak istemiyorsun. Hayatının bir kenarında duruyor. Ama karşında da çok güzel bir insan sana teklif yapmaya çalışıyor. Seni çağırıyor. Çiçek uzatıyor.
Gel diyor, birlikte olalım diyor, mutlu olacağız diyor. Gerçekten güzel bir aşk, güzel zamanlar geçireceğim bir aşk geliyor. Fakat sen eskisini hayatından çıkarmayı reddediyorsun. O aranızda bir kütük gibi oturmuş duruyor. Fakat o kişi onun üstüne basıyor ve her şeye rağmen sana sahip çıkacak diye görüyorum ben. Ve güzel bir aşk olacak. Böyle gördüm. Maddi durumu iyi bir insan var gerçekten de ve o insandan hem güzel bir teklif hem de güzel bir aşk teklifi de alabilirsin diyorum. Hem çok olgun, kendini bilen, ayakları yere sağlam basan bir insan. Kupa kralı var. Birisi dengelerini alt üst etmiş. Değneklerin onlusu var. Her şeyi toplayıp gitmiş ve burada da bir uzlaşmazlık, bir anlaşmazlık ortaya çıkmış. Anlaşmayı sağlayamamışsınız ve herkes bir tarafa gitmiş, çekip gitmiş. Burada da tılsımların onlusu var. O da ters geldi. Maddi açıdan da bir kayıp yaratmış sende. Çok üzülmüşsün. Değnek kraliçesi var. Artık ilerleme başlıyor. Bolluk bereket akışı. Kaybettiğin fırsatı kazanıyorsun. Şeytan kartı var. Karşıdaki kişi zaten yüzeysel bir ilişki istiyormuş. Severek gelmemiş sana. Seni kandırmaya çalışmış. Başaramayınca da çekip gitmiş. İstediğini de alamamış. O yüzden sıkıntı yaratıyor. Ama sana gelecek olan tılsım şövalyesi var. Maddi manevi güzel bir insan. Hem hayatını düzene sokacak hem de seni çok seven bir insan. Birlikte olmak istiyor. Fakat sen diğerinin üzüntüsünden onu göremiyorsun. Burada kule kartı var. Karar kartı bu. Yıkılan kule deniyor buna da. Yıkılan bir gurur var. Yıkılan duygular var. Bir karar vermek zorundasın. Yeni mi, eski mi diye. Ama eskisi bayağı bir çökmüş. Üzülüyor, seni bırakıp gitmiş ama bir yandan da pişmanlık duyuyor. Fakat çok zarar vermiş, çok ağlatmış seni. Burada büyücü kartı geldi. Sen nasıl istiyorsan o şekilde yürüyecek ilişkin. Sonsuz bir beraberlikle gelen birisi var sana. Kupa var, tılsım kralı var. Hem maddi açıdan hem de duygusal açıdan bütün ihtiyaçların karşılanıyor. Zafer senin, beklediğin haberi, beklediğin o kağıt geliyor ve ne elde etmek istiyorsan onu elde ediyorsun diye görünüyor. İlerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme diyor. Su sekizlisi geldi. Bakalım burada ne diyor? Adalet kartı var. Adil ve uygun kararlar, doğru bildiğini yap, inançlarını savun, adalet senden yana diyor. Ve buradan bir kart daha çekiyorum. Hava ikilisi geldi. Karar vermeme ya da vermeye isteksizlik olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma diyor bu kart. Lütfen doğru kararlar ver. Ne yapmak istediğine karar ver. Burada da toprak yedilisi var. İyi dikilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişeler var.
<coughs> Bu yüzden çok üzülüyorsun, çok şey kaybedeceksin. Lütfen kararını iyi ver, ne istiyorsan ona göre hareket et. Mutluluk senin olsun diyorum. Ve falımı kapatıyorum. Her şey gönlünce olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla, esenlikle kalın, hoşça kalın diyorum.